Aslında e, ben e, maçı seyrederken bu yılın dedim en iyi ilk yarısını izledim dedim. Haklı olarak söylüyorum bunu. Hakikaten Kayserispor futbol olarak sahaya koyduğu sporcuların e, seyir zevki yüksek oyun olarak her geçen gün üstüne koyarak gidiyor. Bugün e, galip gelebilir miydik? Çok rahat.
Çok farklı
Yani hem de çok farklı da olabilirdi maç. Ama e, alınan puanlar kıymetli. E, Kayserispor'a da Hatayspor'a da hayırlı olsun. Birer puan. E, önemli olan e, maçı çirkinleştirmeden iki takımın da e, tüm Türkiye'ye güzel bir maç izletmesi. İki kulübe de bu yakışırdı zaten. Ben bundan sonraki e, şeyde Hatayspor'umuza başarılar diliyorum. Kendi takımımla ilgili bir endişem yok arkadaşlar. Kayserispor teknik heyeti, futbolcuları çok işin bilincinde, çok da iyi çalışıyorlar. E, hafta boyu onlarla hep beraber oluyorum. Bugün de zaten o çalışmanın neticesinde koyduğu futbolu, e, yani oluyor futbolda işte bir maç kimin maçıydı? Altı topu direkten döndü. Olabiliyor. Dün bir maçta aynı anda top iki kere direkten döndü. Ligde enteresan işler oluyor. Onun için e, iyi yani e, kendi sahamızda yenilmeme alışkanlığımız çok önemli, çok değerli. E, bundan sonraki Kayserispor önüne bakacak. E, galip gelsek başka şeyler düşüneceğimiz bazı avantajları kaçırıyoruz. Sadece bu var, yoksa bir paniğimiz, bir sıkıntımız, bir endişemiz yok. Halil Umut Meler iyi bir hakem. Ekibi de iyi. E, maç içinde bazen hata oluyor. E, ama çok eleştirmek doğru değil. Ben böyle başladım, böyle devam edeceğim. Olur yani hakemin hata yaptığı anlar oluyor. İşte belki kırmızı kart pozisyonunu değerlendiriyorsunuz. Ee, onu seyirci yakın görmediği için e, pozisyon kırmızı kart arkadaşlar. E, bu hakemleri buralara atayan kurullar değerlendirecek. Yani bir hatası varsa da uyaracaklar ama e, yani iyi maç yönetti. Ben çok fazla hakemle ilgili konuşmaya gerek yok. Bizim yakaladığımız sekiz tane net pozisyon var, atacaksın. E, biz bunlar hakem falan konuşmayacağız. Onun için bir metreden, iki metreden, üç metreden boş kaleye atamadığımız toplar var. Şimdi biz bunlara bakalım. Hakemle falan hiç uğraşmayalım. Biz kendi işimizi yaparsak onu e, hakemleri yönetenler, buraya hakem atayan kurullar da kendi işlerini rahat yapar. Onun için ben herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir maçtı. Neticesi de e, gönlümüz üç puan almak istiyordu ama e, ne yapalım? Bugün bize bir puan yazılmış. O bir puanla da yetineceğiz. Hayırlı olsun takımımıza, şehrimize. Sıkıntı edecek bir şey yok. Ben hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere inşallah.